Ne? Şu ana kadar misafirlere sekiz yüz elli lira mı harcadık? Ya desene battık Emine, battık.
Ne? Şu ana kadar yedi yüz kırk lira mı harcamışık? E bin liraya araba kalmış. Ya millet bu parayla bir ay geçinir. Para biriktirir. Üstelik kooperatif taksidini yatırır ya.
Sekiz yüz elli ile bitse gene iyi. Daha da harcıyoruz.
Ya bu kadar para nereye gitti Emine?
E durmadan bir şeyler sipariş ediyoruz. Onlar da kebapçıdan, büfeden bir şeyler söyleyip duruyorlar.
Ya herkes siparişinin parasını niye ödemiyor?
Olur mu Yılmaz? Misafir onlar.
Ya olmaz olsun böyle misafir Emine. Otellerde bile konaklama hariç herkes yediğinin içtiğinin parasını veriyor.
İnsanın böyle akrabası olursa boşuna dememişler. Akrabanın akrabaya yaptığını akrep bile yapmaz. İkinci bir emre kadar bütün